Cemiyet hayatının önde gelen isimlerinden Siren Çarmıklı kanseri yendi. Bir süredir lenf kanseri tedavisi gören Siren Çarmıklı'nın kanserli hücrelerinden kurtulduğu ortaya çıktı. Çarmıklı iki seans daha kemoterapi gördükten sonra kanser tedavisini noktalayacak.
Siren Gökhan Çarmıklı çifti bir süredir hastalıkla mücadele ediyordu. Gökhan Çarmıklı'nın akciğer rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü sırada eşi Siren Çarmıklı'nın da lenf kanserine yakalandığı ortaya çıkmıştı. 7 aydır kemoterapi tedavisi gören Siren Çarmıklı'nın sonunda kanserli hücrelerinden kurtulduğu ortaya çıktı. Kanserli hücrelerinin iyileşmesine rağmen tedavisini yarım bırakmamak için Siren Çarmıklı'nın 2 seans daha kemoterapi göreceği belirtildi. Daha önce hastalığıyla ilgili olarak her şeye hazırlıklıyım, peruklarımı bile aldım ama moralim yerinde, kanseri yeneceğim diyen Siren Çarmıklı'nın bu sözünü yerine getirmesi sevenlerini de çok mutlu etti.